Herkese merhaba. on iki Ağustos sıfır dört otuz beş saati itibariyle Kova Burcu Dolunay'ını yorumlayacağız. Ben Didem Aydın.
Ben İpek Senem Aydın.
Bakalım bu dolunayda bizleri neler bekliyor? Ayın kavuşacağı sabit yıldız bize aslında bu dolunayın nasıl geçeceği hakkında bilgi veriyor. Öfke, kötü niyetli, yıkıcılık ve arkadaşlardan gelebilecek kötülükleri temsil eden bir sabit yıldızla kavuştuğu için dürtüsel davranışlar sonucunda iyi niyetin dahi kötü yöne dönüşeceğine tanıklık edeceğiz. Ana odak noktamız sakin kalmak olmalıdır. Anın haritasında Yengeç burcu yükseleceği için ve kavuştuğu sabit yıldız itibariyle bu dolunayın motivasyonunun sadakat ile alakalı konular olacağını söyleyebilirim. Bu zamana kadar sevgililerini aldatan, iş yaşamında kandıran ya da kandırılan insanlar, konular, durumlarla alakalı artık yeni olayları yaşama döngülerinin başlayacağını veya tüm bu aldatma hikayelerinin gün yüzüne çıkacağını söyleyebilirim. Tepe noktasının kavuştuğu sabit yıldız bu dolunayda oluşulabilecek şeyin aslında sonucunun nereye ulaşacağını bize gösteriyor. Eğer bu dolunayla birlikte sükunette kalıp nezaket çerçevesinde hareket ederseniz hayatınızda bu çerçevede geçecek ama diğer yolu seçerseniz öfke patlamaları yaşayacağınız olayları deneyimleyeceksiniz. Dolunayı etkili bir şekilde hissedeceğimiz alan ortaklıklar, evlilikler, anlaşmazlıklar, yine danışmanlıkla ilgili olan meslek dallarıdır. Aslında bize aynalık yapacak olayları hayatımızda net bir şekilde görmemizi sağlayacak. Açık açık kendini gösteren düşmanlıklar ile karşılaşma potansiyelimiz mevcut. O yüzden gardınızı almanızda fayda var. Tutulmanın ayının tekamül alanını gösteren Satürn'e kavuşum yapması kendi duygularınızı ifade etmenizde bizi kısıtlayacak, baskılayacak bir durumla karşı karşıya geleceğimizi gösteriyor. Evlilikler ve ortaklıklarda uzun zamandan beri süregelen sessiz bir savaş var ise bu dönemde bu artık alevlenecek. İçinize attıklarınızda artık tutacak gücünüzün kalmadığını hissedebilirsiniz. Aman kimse kırılmasın diye bu zamana kadar aksiyon almayanlar ve sessiz şiddet uygulayanlar var ise bu dönemde benlik körlüğüne, yani hatalarını görmemeye takılabilirler. Burada yaşayacağınız olaylar size aynalık yapacak cinsten olacak. Ben ile biz arasında kalıp tutarsız davranışlar sergilemenize sebebiyet verebilir. İlişkilerde öfke patlamalarına, düşüncesizce ani çıkışlar yapmanıza, ya hep ya hiç mantığıyla hareket etmenizi sağlayacak, tolerans ve tahammülün olmayacağı gergin bir dolunay olacağını söyleyebilirim.
Sakin ve sükunette kalmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Kendi merkezinize dönmek için lütfen nefes egzersizleri yapın. Sağ ve solun beyin dengelemesi sonucu anda kalmanızı destekleyecektir bu nefes egzersizleri. Yaşanacak bu kadar olay özgüven eksikliğine sebebiyet verebilir. Kendinizi bir ilişki içerisinde ve hayatınızdaki otoriter figürler karşısında yetersiz ve değersiz hissetmenizi sağlayacak olaylar yaşayabilirsiniz. Siz hak ettiğiniz değeri ilk önce kendinize verirseniz herkes size hak ettiğiniz değeri verip değerli hissettirir. Bu dönemde sosyal çevreyle alakalı bencil ve uzlaşmaktan uzak bir yapıda olup sürekli kendi haklılığınızı ispat etmek için savaşma peşinde olunacağınızı gösteriyor. Çatışmalara girilecek bir dönemde olduğunuzu gösteriyor. Riskli spor dallarından özellikle uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Yaralanmalara, kazalara dikkat edilmesi gereken bir dolunay enerjisiyle karşı karşıyayız. Lütfen trafikte dikkatli olun, hız limitlerine uyun, kendi kişisel güvenliğinizi tehlikeye atacak bir şekilde araba kullanmayın. Bu dönemde iş dünyasıyla alakalı tanınmış kişilerle ilgili başarılarını tehdit eden ani olaylar duyacağız. Ani mevki kayıpları, ani işten çıkarmalar söz konusu olabilir. Her ne kadar kendinizi baskılamaya çalışsanız da yapılan bir hareket ile bardağı taşıracak son damlayı görmeniz sonucu beklenmedik çıkışlar yapma potansiyeliniz olduğunu gözlemliyorum. Hem bireysel anlamda hem de toplumsal bazda düzene karşı koymak isteyecek bir dolunay enerjisi mevcut. Yine ikili ilişkilerde hep sorun yaşayanlar için söylemek istediğim bir uyarı var aslında. Eğer sadece tek taraflı gayret ile bir ilişki yürüyorsa, sadece ilişki devam etsin diye siz çabalıyorsanız ortada aslında yangından kurtarılacak hiçbir şey kalmamıştır. Tek kişinin gayretiyle ilişki yürümez. Her iki tarafında bunun için gönüllü olması gerekmekte. Bu tip bir ilişki içerisindeyseniz bu dolunay enerjisiyle birlikte bir tamamlanma söz konusu olabilir. Bu zorlu dolunay enerjisinde eğer kendi öz değerinize odaklanırsanız yaratıcılığınızın ve maneviyatınızın artacağını gözlemliyorum. Ruhsal olarak diğerleriyle savaşmak yerine artık kendinizle barışmayı deneyimlemelisiniz. Sevgili ablacığım, senin burada tavsiyelerin, bu öfke kontrolüyle ilgili kişisel anlamda tavsiyelerin neler olur?
Öfkemizi kontrol altına almak için neler yapabiliriz? Konuşmadan önce düşünelim. Sonra pişman olacağımız bir şey söylemek kolaydır ama bir şey söylemeden önce düşüncelerimizi toplamak için kendimize birkaç dakika ayıralım. Öfke patlamaları dürtüseldir ve dürtülerinizi kontrol etmeye çalışmak çok önemlidir. Önce düşünelim ve sonra konuşalım. Ve sakinleştikten sonra endişelerimizi dile getirebiliriz. Kendinizi çatışmacı olmayan bir şekilde ifade edebilir ve başkalarını incitmeden ve onları kontrol etmeye çalışmadan endişelerimizi ve ihtiyaçlarımızı açıkça ve doğrudan ifade edebiliriz. Yine öfkemizi sakinleştirmek için egzersizler çok faydalı olacaktır. Fiziksel aktivite, öfkelenmenize neden olabilecek stresi azaltmaya yardımcı olacaktır.
Öfkenizin arttığını hissediyorsanız tempolu bir yürüyüşe çıkın veya başka eğlenceli fiziksel aktiviteler yaparak biraz zaman geçirin. Öfkeli olduğumuzda mola vermek çok iyi gelecektir. Günün stresli olma eğiliminde olduğumuz zamanlarda kendimize kısa molalar vermemiz harika olur. Birkaç dakikalık sessiz zaman sinirlenmeyle, öfkelerle başa çıkmak için gevşemenize yardımcı olacaktır. Çözümler belirlemek yine çok faydalı. Sizi sinirlendiren şeye odaklanmak yerine elinizdeki sorunu çözmeye çalışın. Bazı şeylerin kontrolünüz dışında olduğunu hatırlayın. Değiştirebileceğimiz şeyler var, bir de değiştiremeyeceğimiz şeyler var ve gerçekçi olun bu konu hakkında. Öfkenizin hiçbir şeyi düzeltmeyeceğini ve sadece daha da kötüleştireceğinizi kendinize hatırlatın. Sakin kalmak en iyisidir. Ve hiçbir zaman kin tutmayın. Affetmek en güçlü korumadır. Sizi kızdıran birini affetmek hem durumlardan ders çıkarmanıza hem de ilişkinizi güçlendirmenize yardımcı olabilir. Ve size hizmet etmeyen öfkelerden serbest kalabilir ve hafifleyebilirsiniz. Affetme meditasyonları yine size çok faydalı olacaktır. Öfkeniz alevlendiğinde gevşeme egzersizleri yapmaya başlayın. Derin nefes alma egzersizleri yapın. Rahatlatıcı bir ortamda olduğunuzu hayal edin ve sakin ol, sakin ol gibi sakinleştirici bir kelime ile bu ifadeyi tekrarlayın. Ayrıca müzik dinleyebilir, bir günlüğe yazabilir veya birkaç yoga pozu deneyebilirsiniz. Yazmak da öfkenizden serbest kalmak için sizi destekleyecektir. Ne zaman yardım isteyeceğimizi bilmek de önemli. Öfkenizi eğer kontrol edemiyorsanız, öfkeniz sizi kontrolden çıkarmış gibi görünüyorsa, pişman olduğunuz şeyler yapmanıza neden oluyorsa veya çevrenizdeki kişileri incitiyorsa mutlaka öfke sorunları için yardım isteyin. Öfke kontrolü için danışmanlıklar almanızı tavsiye ederim. Dolunay enerjisinden en iyi, en yüce şekilde faydalanmanızı dilerim. Burç yorumları ve his yüklemeleri için lütfen linki tıklayın. Sevgiyle kalın.
Gönlünüz gökyüzündeki yıldızlar olsun. Sonsuz sevgimle.